Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün annemle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Kaan da dediği gibi bugün Brawl Stars oynayacağız. Daha önce Kaan'ın Brawl Pass'ini açmıştık. Ben de sezonun sonuna kadar geldim arkadaşlar. Ben de açacağım Brawl Pass'imi. Ve bayağı bir kutu açacağız. Ben karakterini alacağım. Umarım güzel karakterler de çıkartabilirim. Ama öncesinde size bir şey söyleyeceğim. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi Kaan'a Squeak çıktı. Biz videoyu çekmeye başlamadan önce Kaan'a bir mega kutu geldi arkadaşlar.
Evet.
7 yazdı. Zaten Kaan 7'yi görünce bir heyecanlandı zaten. Açtı açtı açtı. Ve sonuncusunda Squeak çıktı. Heyecanını, mutluluğunu size anlatamam. <laughs> Çok mutlu oldu gerçekten, değil mi Kaan?
Evet.
Gördüğünde ne hissetti?
Yani Squeak çıktığına inanamam.
Evet.
Yani şu an inanamıyorum.
<laughs> Ama çıktı.
Evet.
<laughs> Biraz oynadı hatta.
Şans işi.
Evet, gerçekten şans. Kaan gerçekten çok mutlu oldu arkadaşlar. Umarım bana da çıkar Kaan.
Evet. Sana inşallah Crow çıkar.
Crow mu? <laughs> Crow istemiyorum ben aslında.
Crow iyi.
Benim Amber'le neydi?
Spike.
Spike. Ben onları istiyorum ama bu karakter de olabilir.
Sende de güzel.
Bu da hoşuma gitti. Squeak de çıkabilir. Bakalım.
Evet.
Önce bir Brawl Pass'imizi alalım arkadaşlar. Etkinleştirelim. Sonra kutularımızı açmaya başlayalım.
Yani ben açayım mı?
Hazır mısın?
Çünkü bugün şanslıyım ya.
Evet, bugün Kaan şanslı. Umarım bana da şans getirir. Önce etkinleştirelim. Hazır mısın?
Hazırım. Ben 200 olanı almıştım ama.
Evet. Evet. Hayır, sen de benimkiyle aynısını aldın. Şimdi Brawl Pass'imizi açtık arkadaşlar.
122 elmas.
Şimdi kaç tane kutumuz oldu? 116 tane. <laughs>
Uf. Hani benim o kadar kutu olsa zaten 1 milyon kutu açarım.
Evet. Şimdi ben önce Belle karakterimi almak istiyorum.
Bende bel de var.
Evet, Kaan'da zaten vardı. Kromatik savaşçım dördüncüsü oldu.
Anne sende 6 tane daha 3 tane 2 tane.
2 tane eksik. 6 tane kromatik savaşçı varmış. Şu an bende dördüncüsü oldu.
Bende tamamen.
Ve silahşör koltuğu da alıyorum Kaan.
Bende o da var.
Bunlar evet Kaan'da var. Ama Kaan sende ne yok?
Ne?
Bel'in kostümlü olanı yok. Altın el Bella yok.
Ama ben alacağım ki şu an 50'yim.
Evet, Kaan da alacak. Daha Kaan sezonun sonuna gelemediği için alamadı. Ben aldım şu an. <laughs> Gerçekten harika.
Evet.
Şimdi Kaan kutularımızı açmaya başlayalım.
Ben açabilir miyim?
Hazır mısın? Tamam, hadi aç bakalım.
İlk küçük kutuyla başlanır.
Evet, savaş kutusunu açtık.
Ondan zaten bir şey çıkmaz.
Evet, şimdi mega kutu. Bakalım bir şey çıkacak mı?
Ben 7 çıkartırım.
Ya 5 çıktı. Bir şey çıkmayacak anlaşıldı.
Ama ilkten 7 5 çıkması normal.
Evet, ama bir sürü kutumuz var.
Evet. 110 tane.
Altınımızı alalım buradan. Büyük kutumuzu açalım.
Büyük kutudan hani yani bel çıkabilir ha.
Ya bilmiyorum, çıkarsa sevinirim ama senin şu çıkan karakteri de sevdim.
Ben öyle biliyorum.
O da çıkabilir.
Squeak, anne o karakter çok zor çıkması. Benden söylemesi.
Ama şans belli olmaz. Sana nasıl çıktı bana da çıkabilir.
Şans.
<laughs> Evet.
Şans istiyor anne. Benim karakter.
Arkadaşlar şans yollayın, bana güzel bir karakter çıksın değil mi Kaan?
Anne benim 43 karakterim var.
Evet, Kaan'ın 43 karakteri var arkadaşlar. Az bir karakteri kalmış.
Evet 7 tane.
Hayır, toplamda 47 tane varmış. Senin 43 tane var. 4 tane eksik.
Kaç tane? Aa evet. Anne ben bak bunların hepsi
Zaten Kaan'da şu an en çok istediklerinden biri de Leon. Şu an bana Leon çıkarsa Kaan çıldırır galiba.
ağlarım burada.
<laughs>
Vallahi ağlarım.
Gerçekten ağlayabilir, evet, inanıyorum. Daha önce çünkü Byron çıktığında ağlamıştı.
Gerçekten şimdi de ağlayabilirim.
<laughs> Bana Byron çıktığında Kaan gerçekten üzülmüştü ve ağlamıştı.
Evet.
Leon çıkarsa ne yapar bilmiyorum.
İnşallah kendime Crow çıkar.
Ha, Crow mu çıkar diyorsun? Bir karakter çıksın en azından. Ya, o kadar kutum var.
Anne mega kutuları ben açayım mı? Mega kutularda çünkü ben şanslıyım.
Tamam. Evet, bugün Kaan şanslı.
Oo tam
Yeni rozetlerimizi aldık. Bibi, Emz ve Shelly'nin.
bebe. Evet şimdi mega kutu.
Evet, mega kutuyu Kaan açıyor arkadaşlar. Yine 5. Kaan sen çıkmasın falan diyorsun galiba Kaan.
Ama 5'ten de çıkabilir ha. Yo anne 5'ten de çıkabiliyor ha.
Belli olmaz, dediğin gibi çıkabilir.
Evet.
Şimdi büyük kutumuzu açalım.
Anne sen yeni.
Kaan yandı.
Oo!
Ama aksesuar olabilir mi?
Anne sen büyük kutu mu?
Büyük kutuydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ya büyüktü galiba, evet.
O zaman Amber gelebilir anne.
Açıyorum. Bakalım. Ya.
Anne ama Amber gelebilirdi.
<laughs> Aksesuar geldi.
Değil mi?
Bu arada açtığımız büyük kutu muymuş? Evet, büyük kutuymuş. Güç puanlarını bekleteceğim. Yine galiba ben daha önce açtığımda hatırlıyor musun Kaan? Hep böyle aksesuarlar çıkmıştı. Karakter çıkartamamıştım. Yine öyle mi olacak acaba? Umarım olmaz. Bir tane daha karakter çıkartırım.
Ama anne en sonunda Gale çıkartmıştın he.
Evet, bir tane Gale çıkmıştı. Evet, doğru söyledim.
Bir tane Gale mi?
Gale.
Bir 100 tane bir Gale var.
Yani bir tane Gale karakteri çıktı. Başka karakter çıkmadı yani, onu söylüyorum. <laughs> Evet, bu arada devam ediyoruz arkadaşlar açmaya.
Anne. Bir mega kutular. O anne mega kutu gördüm belki.
Onu ben açacağım. İkidir sen açıyorsun.
Anne 8. Anne 10 çıkarsa zaten ben burada bayılırım.
<laughs> Leon çıkartayım mı Kaan? <laughs>
Anne. Leon çıkarma. Crow çıkar. Crow bak Crow zehirliyor hem de öldürüyor.
Ama Crow istemiyorum.
Zehirliyor.
Yani ilerleyen zamanlarda belki çıkabilir ama şu an öncelik olarak onu istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim anne, benden senin karakterlerin daha çok, yani benim karakterler daha çok.
Yine bir büyük kutu. Evet, seninkiler daha fazla. Şimdi şu altını da alayım.
Oo, mega kutu var.
Mega kutuyu açacağım.
Yani ikisi, birisi benim, birisi senin.
Açıyorum. 7 yazar mı Kaan?
Yani bence 10 yazacak gibi geldi bana.
10 mu? Hiç 10 yazdığını gördün mü? Ben de görmedim. <laughs> Ya yine 5 ya. Olamaz ya. Of.
Anne, senin şansına.
Hiç şans yok bende.
Anne beli yeni karakter.
Evet. Güç geldi.
Aa anne bak mega kutu var, ben onu açacağım.
Tamam hadi sen aç.
Anne büyük kutular bak sen büyük kutuları aç olur mu?
Yine jeton katlayıcı. Tamam.
Büyük
Şu altınımızı aç alalım. Mega kutuyu sen aç. Hadi aç bakalım.
mega kutu. Güzel bir o altılar diyecektim.
Hadi 6. 6. 6. Yine aksesuar mı gelir? Dur bekleyelim. Yandı yine. <laughs> Aksesuar mı?
Anne 3'e kadar sayacağım. 1, 2, 3.
Hadi 1, 2, 3. Açtım. Ya yine aksesuar. Arkadaş benim bu aksesuarlarla alıp veremediğim <laughs> nedir?
Vallahi ben bilmiyorum.
Çıkmıyor. Karakter çıkmıyor. Ama bir tane çıkar ya o kadar kutunun içinde.
Evet. Çıkar yani.
Kaan şimdi bir tane daha büyük kutu çıkar mı? Çıkmaz mı? Çıkmadı gerçekten. <laughs>
Anne.
Şimdi bir büyük kutu daha.
İki tane yan yana mega kutu görürsek birisini sen birisini ben.
Tamam. Yine güç puanlarını bekleteceğim. Karakter çıkarsa paylaştırmak için.
Karakter çıkmaz.
Ya niye öyle diyorsun?
Çıkmaz inşallah.
Çıkmaz dedin ya, kesin çıkacak.
Ama
Bak kesin çıkacak, gördün mü?
çıkmaz. Çıkmaz.
Yandı, gördün mü?
Çıkmaz. Çıkmaz.
Hadi, hadi arkadaşlar şans gönderin.
Gözünü kapatıyorum.
Bas.
Ay.
Çıktı mı? Ya yine mi aksesuar ya?
He he.
Of. Aksesuar bola geldi.
Bende bu aksesuarı var.
Izgara biftek. Yine çıkmadı. Bir büyük kutu daha.
Bende 2'deki aksesuarı.
Neyse aksesuarlarım tamamlanmış oluyor bir yandan da ama karakter de olsa daha iyi olacak.
Evet. Senin hiç yıldız gücü olan var mı?
Var tabii ki de.
Bibi. Bende de Bibi yıldız gücü.
Ya seninkiler daha fazla.
Evet. Bu yere kod.
Kaan Leon mu geliyor? Leon mu? Ne dersin? Geliyor mu Leon?
Bana gel.
Çıkartır mıyız?
Anne ben bugün Leon çıkartabilir miyim?
Bana mı?
Hayır, ben şimdi kendi şeyimden Leon çıkartabilir miyim?
Bence bana çıkartacaksın Leon'u.
Hayır, ben seni niye çıkartayım ya?
<laughs> Bana...
Ağlarım o zaman.
<laughs> Niye alıyorsun? Benden de oynayabilirsin sonuçta. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Anne. Şu kutu benim.
Mega kutu ben açacağım. Ben açmak istiyorum.
Hayır, o kutu benim.
Sen mi açacaksın?
O kutu.
Hadi aç bakalım. <gasps> 6. 6 Leon geliyor mu Kaan?
Gel. Anne Leon deme, ağlayacağım artık. Leon da Leon, Leon da Leon.
<laughs> Kaan yanıyor.
Başımı şişirdin Leon'la.
Yanıyor Kaan. Basıyorum, hazır mısın? Leon geliyor.
Gözünü
Gerçekten de geliyormuş. Ne kadar şaşırırım.
Ay, gözünü kapattım.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yine aksesuar.
<laughs> Ay.
<laughs> Gülme.
Ay.
Dalga geçme benimle.
Ay.
Böyle bir rozet aldık arkadaşlar.
Ay.
Büyük kutudan çıkarsa ne yapacaksın? Gülüyorsun öyle.
Anne, o büyük kutudan Amber çıkar.
Amber çıksın. Onu da Amber de, ama sonuçta Amber de sende yok.
Küçük kutudan da Leon çıkar.
Bende de çıkabilir.
Anne, küçük kutudan Leon çıkar.
Küçük kutudan mı?
Evet.
Yine bir bele rozet.
O mega kutu da benim.
Kaan bir şey çıkacak mı bundan? Bundan da çıkmaz zaten.
Çıkmaz. Hani 7 yazsa benimle aynı eşit şanslısın.
Güç puanını alacağım. Şu büyük kutuyu önce açmak istiyorum.
Hadi Amber.
Ya yine bir şey çıkmadı.
<laughs> Amber diyorum ya, çıkmaz.
7 yazacak Kaan, var mısın?
Yokum.
Yok musun? Ya.
Yokum dedim ben sana.
<laughs> Yine 5. Ama 5 yandı, yine çıkar mı dersin? Tabii ki de çıkmadı.
Hani mega kutular azaldı.
Evet, kaç tane mega kutumuz kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 tane mega kutum var. Çıkma ihtimali bence çok yüksek.
Ben çıkma şeyi çok az.
Öyle mi diyorsun?
Ama o arkada daha çok var.
Evet, onları açmamışız. Onları da açalım.
Bir saç. Hani buradan bir
Aa dur. Biraz daha geriye geleceğim. Biraz ileriden kalmışım. Yine çıkmadı.
yani bir tane bari biraz canını da ben açayım büyük kutuları.
Tamam. Şu rozeti de aldık. Hadi aç bakalım büyük kutuyu. Şimdi Kaan bana şanslı elleriyle bir rozet çıkart... Pardon, aksesuar <laughs> çıkarttı. Rozet diyorum. Yine aksesuar çıkarttı.
Hani dur ben, ama ben şanslıyım.
Bekle yavaş bir dakika.
Daha geçtik.
Şimdi güç puanı yine almıyoruz Kaan. Altınımızı alalım.
Tamam.
Hadi büyük kutuyu da aç. Hadi bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı tabii ki de.
Anne iki tane çıkmaz. Çıkmaz.
Mega kutu geliyor Kaan. Aç bakalım. Hadi bir 7.
Mega kutu.
Hadi bir 7.
Bize bir 7 ver.
Ya yine 5 arkadaş. Yok, bugün çıkmayacak sanırım başka bir karakter Belle'den başka.
Yani bana su kick çıktı.
Evet, Kaan'a çıktı. Bana da çıksa keşke. Yeni rozetim.
İnşallah kendime su kick.
Ay Kaan, bu rozet ne kadar güzelmiş, kalpli kalpli. Savaş kutumuzu da açalım.
Aa, ben de o yok. Ben de o var anne.
Evet, sende de vardır, açtık ya. Şimdi bir büyük kutu daha.
Onu da ben açtım. Ama bana hiçbir şey çıkmadı değil mi?
Yine çıkmadı. <laughs> Evet. Yine bir savaş kutusu. Tabii ki de bir şey yok. Yeni rozetimiz. Bu mega kutuyu da ben açacağım. 1,
2, 3,
3, 5.
6.
Şaşırdık mı?
Şaşırmadık.
Yani şaşırmadık gerçekten.
Anne, ben burayı 47 yapsaydım ne yapardım?
Şimdi bir savaş kutusu daha.
Daha mega kutularımız var. Umudumu kaybetmek istemiyorum.
Evet. Yani 5000 çıkabilir.
<laughs> O kadar çıkmaz canım.
Çıkar.
Altınımızı alalım.
Ben dersem çıkar.
Hadi Kaan sen dokun. 1, 2, 3.
2, 3,
Ya Allah'ım Allah'ım.
5.
Beşlerden gidiyoruz yine. Hadi bakalım.
Ama benim hiç kutum yok.
Yeni rozetimiz yine geldi.
Ay sen şu an şurada mısın? 64.
64'te miyim? Bakalım.
Gelmişsindir.
Yok, daha gelmemişim.
Aa ben şuradayım. Bak ben
Sana şu 51'den biraz önce hangisinden çıktı sana mega kutu? Kaçıncı kutudan çıktı?
bana şu kutudan çıktı herhalde.
45'ten çıktı. Ben 45'i geçtim. Yok, oradan değil. Biraz önce çıktı ya. Bu mega kutudan mı çıktı?
Hı. Evet.
48'den. Ben oraya geçtim. Bana bir şey çıkmadı o kutudan.
O zaman aa gördüm bak benim açtığım kutuyu.
Evet. Sana ondan çıktı ama Squeak bana çıkmadı.
Ama ben şu an ha bak ben anne ben ha bak şu an ben oradayım.
Ay, güç puanı almayacaktım.
Onu güç puanını daha alamadık.
Ben şimdi bekletiyorum onları. Belki karakter çıkarsa diye.
Ben güç puanlarımı niye yapıyorum biliyor musun? Zaten çıkması imkansız daha bir karakter çıktığı için.
Evet, belki çıkmayabilir ama çıkabilir, belli olmaz. Şu an yine bir mega kutu Kaan açıyorum.
Anne gözün kapalı.
Yok, kapatmayacağım. Kapatıyorum, kapatıyorum. Hep 5 çıkıyor. Aksesuar çıkıyor. 6.
Yes.
6 Kaan. Yine mi aksesuar mı dersin?
Nice.
Hiç umudum yok ama.
Ben anne ben lütfen. Sukik. Pro.
Crow mu? Bakalım ne çıkacak. Aksesuar geliyor kesin büyük bir ihtimalle yani.
Anne öyle deme.
Ama hep öyle çıkıyor yani. Ne yapayım?
Aa, anne aksesuar aksesuar diyor bak. Sonra <laughs> karakter çıksın olur mu?
Olur. Şimdi Rosa'ya Haşin Çalılar aksesuarı geldi arkadaşlar.
Ben de o da var.
Şimdi devam ediyoruz. Yine bir yeni rozet.
Yani bu kutular ne zaman biter?
Büyük kutu. <laughs> Bayağı bir kutumuz var.
Akşamında biter mi?
Bilmiyorum, birazdan biter anneciğim, o kadar sürmez. Altınımızı aldık. Bir savaş kutusu daha açıyoruz. Yeni rozet. Ve yine bir mega kutu. Yine kesin 5 ve hiçbir şey çıkmayacak. Şaşırdık mı? Hayır.
Hayır.
Doğru tahmin.
4 takmin.
<laughs>
7 takmin. 8 takmin.
8 yazar mı dersin Kaan?
Yani 8 deyince hemen 2 dakika 8 diyorsun he.
Ya lütfen aksesuar olmasın artık, bir karakter gelsin Kaan. Hadi bana bir şans öpücüğü ver. Kesin gelecek.
Bir tane.
Geliyor. Hazır mısın?
Açak. Oh! Anne, anne, anne öperken Açarken öptüm, karakter çıktı.
İnanmıyorum. Ya ben biliyorum sen bana şans veriyorsun zaten. Kaan bana şans öpücüklerini verirken Lou geldi arkadaşlar.
Anne. Anne.
Kromatik savaşçılarımı 5'e yükselttim.
Bende Lo da var.
Evet sende var çünkü o sezonu sen açmıştın yine.
Oo.
Sonunda bir karakter çıkarttım Kaan.
Evet.
<laughs>
Ama bunu güçlendireyim mi?
Çak bakalım.
Bunu güçlendirsem mi?
Sen güçlendirmek istiyorsan güçlendir anneciğim.
Yok, güçlendirmeyeceğim.
Ve büyük kutudan çıktı. O kadar mega kutudan bekledim bekledim. Büyük kutu sonunda beni sevindirdi.
Büyük kutu sana helal be.
Helal gerçekten.
Koçumuzsun.
<laughs> Helal olsun gerçekten sonunda bir karakter çıkarttık. Galiba bununla da kalacağız. Başka da çıkmaz galiba.
Bende Mr. P'de var.
Evet sende bayağı karakter var anneciğim.
Evet.
4 tane karakterin eksik.
Para var.
Yeni rozetimi de aldım. Bir büyük kutu daha açıyorum Kaan. Çıkmaz herhalde artık değil mi?
Oo.
<laughs> Şurada bir mega, şurada Kaan şurada bir mega kutu var.
Artık tane çıkmaz. Benim de kutum olsaydı ben de açardım.
Yine onu açarken senden bir şans öpücüğü alırım. Açıyorum. Aç. <gasps> İnanmıyorum.
Oh, anne yine açarken öptüm.
<laughs> Evet arkadaşlar Kaan'dan yine şans öpücüklerini alırken 7 çıktı. İnanmıyorum. İnşallah aksesuar değildir ya.
Anne ben açayım mı? Lütfen ben, lütfen.
Aç bakalım, dur yavaş bekle. Şimdi açıyoruz.
Aç.
Aksesuar. Tabii bunu tahmin ediyorum ama lütfen bundan sonraki aksesuar olmasın. Bir şans öpücüğü daha alayım. Ya <laughs> bu sefer tutmadı. <laughs> 2 tane aksesuarımız oldu.
Evet, plan tutmadı.
Neyse. Yine hiç yoktan iyidir.
Anne. Ama annem yine mega kutu var.
Yine mi şans öpücüğü alsam?
Delir.
<laughs> Dur mega kutuya gelelim. Kaan bir şans öpücüğü alabilirim yine mega kutu için. Ya <laughs> galiba bitti, bütün şanslarımı kullandım Kaan.
Evet.
Şimdi yine bir yeni rozet. Ay çok tatlı Kaan bu da.
Evet. Ama bende o yok.
Sen de alırsın. Kutularını açtıkça o da gelecek sana. Büyük kutumuzu da açalım.
Evet, mega kutuyu görürsen bana haber ver.
Yine bir rozet.
Mega kutular efsane bir şey.
Burada biraz sinirli gibi mega kutu açıyorum Kaan. Ve şans öpücüğümü de yine aldım. Ve 6.
Ay bak sen tam açarken yapıyorum, fark ettin mi?
<laughs> Evet tam o sırada da 6 çıkıyor, 7 çıkıyor.
Yeah.
Ama yine aksesuar olacak büyük bir ihtimalle. Artık karakter gelmez diye düşünüyorum.
Anne çıkmazsa oh,
<gasps> Oo, İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum.
Tara çıktı. 2 tane karakterim oldu Kaan, inanamıyorum şu an. Sende Tara vardı değil mi?
Evet var. Tara kaç benimki?
Zaten şu an Kaan'da Tara olmasaydı şu an zaten oturup ağlardı herhalde.
Evet anne benim taram 8.
<laughs> 8 mi olmuş? Senin seviyesi yükselmiş. Şu an Kaan'da olanlar çıkıyor. O yüzden Kaan'ın bir tepkisi yok.
Evet.
Olmayanlar çıksaydı şu an Kaan üzüntüden evet, zırlaya zırlaya <laughs> ağlardı.
Zırlıya zırlıya ağlardım.
İnanmıyorum.
Anne.
Ben başka karakter çıkmaz diye düşünüyordum ama ikinci karakterim de geldi arkadaşlar. Gizemli Savaşçı Tara.
Seni falan tutar.
Şu an çok mutlu oldum gerçekten.
Anne benim öpücüklerim şanslı.
Ben niye en başından beri almamışım senden Kaan bu öpücükleri?
Anne bir tane mega kutuda ben açabilir miyim?
<laughs> Tamam.
Bana şans öpücüğü vereceksin he.
Tamam.
Anne,
Açarken ben de sana şans öpücüğü vereceğim.
bak ne yapacağım biliyor musun? Tam açarken telefona bakacağım. Hemen şöyle yapacağım.
Ay Kaan, son mega kutumuz. Şu rozeti alacağım. Rozet paketini almak istiyorum.
O.
Oo, 8 bit de çok güzel bir şey geldi. Rozet geldi. Kızgın. Hoşuma gitti.
Hem de kıpkırmızı.
Evet. Şimdi Kaan hadi aç bakalım. Kaan'a bir şans öpücüğü verdim.
Püh. Nasıl öpücük o?
<laughs> Kaan. <laughs> Şanslı gelmedi. Kaan'ın öpücükleri daha şanslı gelmişti. 5 çıktı. Evet. Son kutumuzu da açtık ve jeton katlayıcıyla bitirdik.
Ama yine de iyi karakterler çıktı.
Evet. Yani en son açtığımızda daha önceki Brawl Pass'i bir tane Gale'ı çıkartabilmiştim. Başka karakter çıkmamıştı.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bu sezon sana bağlı geldi.
Evet. Burada da iki tane daha büyük kutumuz var Kaan. Onu da açalım.
Artık anne video bitince Tara'ya kapıştırırsa.
Olur. Oynarız. Evet. Bunlardan da bir şey çıkmadı. Şimdi ben Kaan güç puanlarını vermek istiyorum. Bu 500'ü öncelikle bir Tara'ya verelim. Paylaştıracağım hepsine de.
Anne Tara'ya 500. Anne onu hemen güçlendir.
Buradaki 500'ü de Bel'e vereceğim. Bel karakterimiz neredeydi?
En aşağıda olması lazım.
Hı, buradaymış.
Ama ben zaten 1000 tane vermiştim.
Yok, o şey kutu açarken ona güç puanları geldi sanırım.
Ben de onu zaten söylüyorum.
Başka burada 100 var. Bunu da Lo nerede?
Lo en aşağıdadır.
Heh, burada. Ona da gelmiş zaten biraz. Şimdi böyle bu şekilde paylaştıralım hepsini. Başka 200, bunu da Lo'ya vereceğim. Öbürlerini çünkü fazla verdik.
Onunla mı 500 yapmak istiyorum?
Ben hepsini de paylaştıracağım. Başka vardı zaten. Bu 100'ü de neye verelim?
Ya, onu da Tara'ya ver.
Şeye vereyim mi? Bel'e vereyim mi?
Tara.
Tara'ya mı vereyim?
Tara oyunun en iyi prosu.
Tamam. Seni kırmayalım. Tara'ya 100 güç puanı daha verdik.
Yani benim Tara'mın da kıyafeti var ha.
Kaan burada 200 var. Bu 200'ü Bel'e vereceğim.
Hani ben Bel sevmiyorum ya.
Neden?
Güzel karakter değil.
Güzeldi ama oynamıştık. Bu 75'i de yine Lou'ya vereceğim.
75 çok az değil mi?
Hadi onu da Lou'ya vereyim.
200 ama.
Başka var mı? Var burada. Bunu da Tara'ya verelim. Tara bu arada 700 oldu sanırım.
70.
700. <laughs> Buradaki 50'yi Tara'nın 700'dü Kaan.
700.
Bunun 400. Bunun o zaman Lou'ya verelim. Lou'nunki az olmuş. Başka başka. Başka kalmadı sonra.
Anne sen.
Burada da varmış.
Aa, iki tane daha var. Gördüm.
Bunu da Lou'ya verelim değil mi?
Yok, başka bir karakteri var artık anne. Lu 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 lu.
Başka kalmadı galiba. Hı, burada var.
Nasıl başka kalmadı?
Bunu da Tara'ya mı vereyim? Hangisine vereyim?
Tara, Tara.
Tamam, Tara'ya verdik bunu da.
Tara iyi karakter. Sen Tara'yı max edersin ha böyle gide gide.
Sanırım kaldı mı? Burada bir tane kalmış.
Sen Tara'yı max yaparsın ha bu gide gide.
Değil mi? Bu 50'yi de yine kime vereyim?
Vallahi. Tara, Tara.
Tara'ya çok verdik ama. Belle vereceğim. Evet arkadaşlar, tamamladık hepsini. Şimdi güçlendirelim.
Hani ben hepsini güçlendireyim mi?
Tabii ki de güçlendirebilirsin. Tara neredeydi? Önce Tara'dan başlayalım. 3 oldu.
4, 5, 6,
4, 5, 6, 7 de olacak sanırım.
7.
Evet, 7'ye kadar yükselttik arkadaşlar.
Benimki ama 8.
Şimdi öbür karakterimiz Lou'yu yükseltelim.
2, 3, 4, 5, 6.
2 oldu. 3. Bu da 6'da kalacak galiba. Evet, 6'da kaldı. Şimdi de yeni karakterlerimizden biri olan Belle'i güçlendirelim.
Everything myself. Oh, that's gonna leave a mark.
Bu karakteri çok güzel değil mi kıyafeti?
Time to turn and burn.
Bu da galiba 7'ye kadar gelecek Kaan.
Yeah, this ain't no glove of love.
Bu 8'e kadar gelir.
I've got you in my sights.
Yok, 7'de kalacak.
You can run, but you can't hide.
Kalmadı çünkü şey. Evet, bunu da 7'ye kadar yükselttik arkadaşlar. Lou'yu da yaptık. Tara'yı da yaptık. Evet.
Tara Tara'yı göstererek mi?
Hadi açalım. Ben ama bir Belle'i göstermek istiyorum. Bu arada Belle'e de şey geldi.
Ben Lu'ya da geldi benden o.
Oyun geldi görev.
Secure the bag.
Ben Lu'dan da ona geldi.
Evet. Şimdi hangisiydi benim diğer karakterim?
Tara.
Tara. Nerede?
Dur ben de Bel'i seçeyim.
Bell'i mi seçeceksin? Hadi Belle'le o zaman veda edelim arkadaşlarımıza.
Oh, did you burn yourself?
Ben de bu kostümünü alayım.
First we shoot, and then we loot.
Kaan harika değil mi? <laughs> Arkadaşlar.
Evet. Artık ilk ben olayım.
Aa, evet olur, sen de onu al. O ikisi de zaten yeni karakterler bu sezonun. Evet, bu şekilde veda edebiliriz arkadaşlarımıza.
Evet.
Bir kutu açılımının da sonuna geldik Kaan.
Evet.
Gerçekten de bir güzel güzel bir kutu açılımı oldu.
Evet.
Yani ben belki benim dışında,
Sen niye güzel dediğini ben anladım çünkü 3 tane karakter çıktı. 2.
yani benle beraber 3 oluyor, evet.
Evet.
Yani ben belki bir tane çıkartabiliriz diye düşünürken 2 tane Tara ve Lou karakteri geldi. Gerçekten çok sevindim.
O karakterler oyunun en iyi karakterleri.
Evet, keşke bana da Squeak çıksaydı Kaan gibi, isterdim ama nasip değilmiş, olmadı. Belki başka kutular açtığımız zaman çıkar değil mi anneciğim?
Evet.
Kaan bana yine şans öpücükleri verir.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet. Ama Squeak çıkması hani senin çok az karakterin olduğu için. Senin kaç şu an karakterin var?
Benim şu an 37 tane var. 10 tane eksik karakterim var.
Evet.
Ama olsun, 2 tanesini çıkarttım.
Yani biraz zor.
Tara'yı çıkarttım, Lou'yu çıkarttım. Çok mutluyum. Kaan'da da olan karakterler olduğu için Kaan da mutlu. <laughs> Kaan'da olmayanlar çıksaydı şu an Kaan'ın morali bozuk olacaktı büyük bir ihtimalle.
Evet.
<laughs> Güzel bir şekilde bitirmiş olduk.
<laughs> Evet, oyun yapımcısı Leon çıkmasını sen de istemiyor.
Umarım galiba istemiyor. Önce sende çıkacak, sonra bende çıkacak galiba. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.